Hepinize merhaba gençler, ben Kadmezi. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Hard Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce
Oha, kame levye.
ses kayıt programı açmayı unutmuşum. Ee, gençler tekrardan Diamond V I P aldım. İki tane golem spawner aldık buradan gençler. Bir tane K C kasası açtı tekrardan V I P'imizi aldığımız için bir tane hediye ediyordu gençler. Ondan da şu setimiz çıktı. Slash V I P menüsüne gidip gençler şu mesleklerimize bir bakalım. Genelde meslekte bana şey sorulmuş. Kaz şey şu madenci mesleğinde <laughs> neler yaptın abi diye. Gençler şu an üç yüz ellide üç yüz elli altınımızı da bitirdik. Ee, iki yüz elli adet elmas cevher şeyini aldık ve bir milyona az kaldık. dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz doksan dört tecrübe puanım var arkadaşlar. Odunda şeyiz gençler ve şeyiz. Bir de çiftçide full görevler bitti. E, madencide de bitmek üzere. Balıkçıda da A F K balık farmımızda hızlı bir şekilde işimizi bitireceğiz. Allah nasip ederse. Avcının şeyleri kalacak. Bunlar azıcık bize e, hard gibi gelecek ama hard olacak belki de. <laughs> Bilemiyorum artık. Ee, burada göstereceğim bir şey var mı abi? Başka yok. Slash para diyorum abi. yedi yüz kırk k param olmuş. Bu arada gençler az önceki şey, e, kaydı, ses kaydı almadığım yerde kitlerimizi aldık gençler. Normalde haftalık kitimiz var mesela. Menü şey yardım paketi. Elmas kazma, balta, kürek set çıkıyor. Demir, altın falan çıkıyor. Onları yerlerine koydum gençler. Golem spawnerları da burada. Şimdi bir, iki, üç, dört tane diamond bloğumuzu da alalım. Bu golem spawnerlarımızı da yerleştirelim. Şimdi hızlı kırılan bir şey lazım bana. Altımız zaten pigma. Bunları şu tarafa yakın yerleştiremem. Bu tarafa yakın yerleştirmem lazım. Ee, bir, iki şöyle ortalı yapacağım. üç yapacağım. Şimdi arasında üç boşluk bırakmam lazım. Şöyle bir, iki şurası. Ardından şunu şöyle yapacağım. Aa, işte dediğim olay buydu. Lanet olsun ya. Şimdilik şöyle yapayım abi en iyisi. İşte aklımdan geçen olay buydu abi. Spawner yanlışlıkla koyarım dedim. Elmas bile koyacağım diye spawner koydum ya. Örüntüyü de bozma abi, tamam. Buradan devam et. Gençler spawner kazması alacağız. Yolun <laughs> gidişatı o şekilde. Yarın spawner kazmasını da alayım. Ben bunları bir blok aşağı çekerim. Ve şunu bir blok sola da çekeceğiz. Onu da unutmaz inşallah.
Hop. Gençler Vetim kaktüs farmını manyak bir şey yaptı ya. Camlarını falan çekti gençler. Ve kaktüs farmı şu şekilde gençler. Bir katı iki steklik adanın ucundan ucuna abi. Manyak büyük. Ve is home üç diyorum. O manyak büyük farm ne biliyor musunuz gençler? Bu taraf bir steklik, pardon, bir katında otuz iki adet var. Bu tarafın bir katında tamı tamına bir buçuk stek var. Ya daha yeni sattığımız halde sandıklar yine dolmuş abi. yedi yüz k paramız vardı gençler. Slash sell diyelim. Hop şöyle al abi. Oraya da kaçıyor ya bazen. Tamamdır. Şu katımızı kıralım. Bir de fazla kırdığımızda da şey ya. İtemleri siliyor ya. Silmemesine çabalıyorum arkadaşlar. Silince bütün moralim gidiyor benim ya. Arka tarafını kırdık daha ya. Lag girdi. Gençler Bandicam'iydi, Action'ıydı, Fraps'ıydı. Nedense bende sıkıntı çıkartıyorlar videolar ya. Bir Camtasia ile çekim alabilirim şu an. Onda da bildiğiniz üzere lag yapıyorlar yani videoda. Action'ın yeni sürümü varmış. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Tamam, bu buranın. Yani elimden geldiği kadar gençler o lag'ı götürmek için programlar arıyorum ama en kısa sürede halletmeye çalışacağım. Yani bu en kısa süre bir aydır böyle diyorsun diyeceksiniz. Çok haklısınız. Ben bayağı mahcup düştüm sizlere arkadaşlar ama ee, şöyle de bir şey var işte, çalışmak işimiz falan olduğu için günde bir, yani bir haftada bir program anca ayarlayabiliyordum arkadaşlar. O yüzden dolayı özür dilerim tekrardan sizlere. Benim izleyicim beni anlar diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar e, çılgın oyuncu sunucusunu açtıktan sonra, yani oraya ortak olduktan sonra şöyle bir şey başladı. Benim düşmanlarım belli olmaya başladı. Meğersem e, ben sunucu açmamı bekliyorlarmış herhalde düşmanlarımız. Kendileri belirtmek için. Sunucu tanıtımlarını ben şöyle bir şey var. Ben ortak olmadan önce de zaten çekmiyordum. Ortak olmama bağlayan kişiler gençler, sizler sadece beyniniz küçük çapında beyinciğin bile yüzde birini kullanan şahsiyetler olarak adlandırmak istiyorum sizlere. Çünkü benim sunucu açmam ile hiçbir şekilde şeyin alakası yok sunucu tanıtımlarının.
Önüme adam akıllı sunucu çıkmıyor gençler. Kim benden tanıtım istediyse şu ana kadar hepsinin sunucusunun gün sayısı benden tanıtım istedikten bir iki hafta sonra kapatılmış oluyor. Ben iki hafta sonra kapanacak bir sunucuyu tanıtmam ki. Ben izleyicilerime bu şekilde sunucu tanıttığımdaki olacak olayı anlatayım gençler. Kadmezeviye kötü sunucu tanıtıyor. Ben bu hissiyatı kendimde hiç hissedemiyorum. Ben böyle bir değilim. Ben adam akıllı sunucuları toplarım, tanıtımını çekerim. Ha, özür dileyeceğim konular var çünkü bazen ne yazık ki e, iyi görünüp sunucu videosunu attıktan sonra karaktersizliklerini belli eden kurucular oldu. Onların I P'sini paylaşmadık. Ya kendileri dört yüz video izlendikten sonra e, filan laf etmeye başladıktan sonra zannediyorlar ki e, bize zaten oyuncu geldi geleceği kadar biz Kadmezevi ile işimizi bitirelim. Zaten işimizi gördü, enayi gibi kullandık diye düşünüyorlar. E, benim has bir izleyicim olan bir gençler benim e, oraya yazdığım şeyi zaten okur ve gidip de onların sunucusuna oynamaz. Bizi tanımayan kişiler, yani bu kötü bir manada değil, oyun oynamak isteyip de sunucu tanıtımı arayan arkadaşlar gidip oynarlar. Onlar da o anında denk gelecek kişiler arasında değil. Çünkü benim oradaki anında izleyen kişiler benim kendi izleyicilerim. E, bilmiyorum artık. Kendi düşünceleri nasıl bir şey. Abi koskoca YouTuber'lar bile, isim vermek istemedim kişiler, zamanında bizi kullandılar yani, koskocaman YouTuber. Mesela şu an bir tane YouTuber'dan da şey teklifi var. Sunucu tanıtımı ama çekmiyorum. Niye? Yok abi, kullanılacağım artık biliyorum. Ne demişler? Yoğurttan az yanan yok. Neden az yanan da? Bir dakikayın. Ee, çünkü o söz çok hoşuma giden bir söz. Ve neden az yanan, bir şeyden az yanan bir şey üfleyerek yermiş ama. Niye üfleyerek, neyden az yanan da? Hmm. Yoğurttan ağzı yanan diyeyim. Belki çıkabilir. Bakıyoruz. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Heh. Güzel bir atasözü gençler. Gerçekten ben artık o miktardayım. Sütten ağzım yandı. Yoğurdumu üfleyerek yemeyi tercih ediyorum artık. Şuran tasarım değiştireceğim dedim ama hala değiştirmedim.
Gençler ne kadar yoğun oldum ortada ya. Ben sadece A F K kaldığım zaman abi sen çok A F K. Gençler ben A F K kaldığım zaman bilgisayarda vakit geçirmiyorum demektir. Yani sunucuda ilerleme yapabileyim diye A F K kalıyorum. Onun dışında benim sunucuda oynadığım bir süre yok. Olamıyor daha doğrusu. Sebebini tekrardan söylüyorum gençler. Hem çalışma, evet, şu şekilde bir şey söyleyeyim. Ben mesela ben bu videoyu toplamda gençler on üç on dört dakika tutmayı düşünüyorum. Çünkü videomuzun konusu sadece şey, ee, tekrardan Diamond V I P aldım gibi bir başlık olacak. <laughs> Buraya kadar izleyen varsa gençler hepiniz cansınız. Ee, o yüzden dolayı fazla uzun tutmak istemiyorum. Bu on dört dakikalık videonun şeyini söylüyorum. Video bittikten sonra gençler ses kaydını şey yapacağım, editleyeceğim ilk önce. Ses kaydını editleyeceğim sonra video ile birleştireceğim. Videomu an anına izleyeceğim. Gitti yarım saat. Video editlendi bir saat sürüyor. Neden? Çünkü şey yapıyorum, film falan izliyorum derken bilgisayarda sadece edit için kullanılmıyor işlemci. Ekran kartı falan. Başka şeyler için de kullanıldığı için uzun sürüyor. O yüzden dolayı da bir, bir saat sürüyor, etti iki saat. Ben bunu bir de YouTube'a atıyorum ve benim şu günlerde internetimde çok büyük bir sıkıntı var. Ve rahat üç dakikalık bir Perti Mortingen. Ben şu an videoda internetim gider, yani sunucudan atar diye düşündüm ama atmadı. Sabah ben e, sunucudan biri sövmüş. üç saatlik mute atacaktım gençler. üç saatlik mute atmamın sebebi de full'u da atıyor ana bacı söverek. Yani spam atıyor. Full'u deniyor. Full'u da, da spam deniyor. O kadar tam bildiğim yok da öğreneceğim. <laughs> Eee ona mute atmak için girmeye çalıştım. üç kez girdim gençler. Hep attı. Artık ee, başka bir kurucuya devrettim. Ben yapamadım. <clears throat> Videom atılırken zaten hiçbir şekilde sunucularda da aktiflik sağlayamıyorum. Ee, eğer ki çok aktif bir şekilde beni görüyorsan gençler yüzde doksan beş benim kuzenimdir. Benim bir şey yardım, yani kalem yapılmasına falan büyük yardımlar dokunuyor. Mesela ben videonun birinde gençler son videomuzda kalemimizin kulesini yapmıştım ya. O kule üzerinde birkaç değişiklik yapacağını söylemişti ama girip bakmadım tam da. Kulenin dört tane tarafının çıktığını söyledi. Birkaç değişikliği var dedi. Işıklandırma falan koymuş işte mob doğmaması için falan. Sağ olsun yani kuzen gibi kuzen. Bu arada iki M paramız olmuştur. iki buçuk M paramız olmuş gençler. O kaktüslerden iki M geldi gençler. Ne kadar güzel para değil mi? <laughs> Manyak para abi. Bence şu an. Ve sunucunun baltobunda efsane paralar dönüyor gençler. İsterseniz oraya da bakalım bir. Hemen yani ekrandan Minecraft evi sunucusunun şeyine bir girelim. Minecraft evi market. Benim internetim şu an bayağı kötü dediğim gibi gençler. İnternet yükleme yapmıyor. Şu an gir hadi artık.
Evet. Çok güzel. Hı. Sunucu markete girmedi de. Öbür tarafını göstermek istemiyorum. Başka sekmeler de açık da şu an e, ileride karşınıza çıkacak şeyler için şu andan şeylere başladık gençler. E, araştırmalara başladım filan. Sponsorum da sağ olsun birkaç yardımda bulunuyor. Gençler gördüğünüz gibi paraya bakar mısınız be? Ben bir sayayım. yüz kırk iki milyon. Şurada sel geldikten sonra gençler bu kadar para dönmeye başladı sunucuda. Ama burayı ne yapacaklar biliyor musunuz? Skyblock bir, Skyblock iki, Skyblock üç olsaydı daha güzel olurdu gibime geliyor. Çünkü bakın Cool, Ser, e, İbrahim diye kişiler <laughs> bizim Skyblock birde, birde onlar herhalde veyahut da üçte. Bu üçünde de burada değiller gençler. Benim yoğunluğumu şuradan göstereyim. Ben daha şu taş tuğlaları gençler cama dönüştürmedim. Vetim şurayı döşeyemiyor. Burayı ben döşeyeceğim. Ben vetime döşe bile demedim. Çünkü gençler şuralara adam döşedi abi. Yüzsüzlük olur ama bu. Bu kadar cam döşedi ya. Ben yapacağım şey yüzsüzlük olurdu gerçekten. Vetime Allah razı olsun diyorum tekrardan. Bir videonun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.